Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuz kafa hokeyi olacak. Başlayalım. Tek kişilik oynayacağım. Evet. Oyuncu niye seçmiyor? Ha. Bunu seçeceğim. Başlayalım birinciden. Evet. Hayır. Nasıl gol oldu ya? Hangisi benim? Bir dakika. Buzda diye kayıyor. Hem de çok kayıyor. Çok kayıyor arkadaşlar buz diye. Oh. Attım. Hayır. Olamaz ya, adam çok iyi. Ama ben alacağım. Hayır. Görünmüyor ki, sinek kadar bir şey oldu. Sinek kadar bir şey oldu, görmüyordum. Adam 3-1 beni yeniyor. Buzda kayıyor. Ondan oynayamıyorum. Buzda kaymasa. Hayır. Oh be. Attım. <laughs> Sonunda. 26 saniyede 2 tane yapmam lazım. Ha, 3 tane oldu. Adam bana saydırıyor resmen. Hadi. Olamaz. Kendi kaleme attım ya. Adam kral gibi oynuyor. Ben seni yeneceğim. Yenemeyeceğim de. <laughs> Diğer elleri yeneceğim. Bak ya, adam direkten çıkarıyor, ben çıkaramıyorum. Adam kalenin ucundan çıkarıyor, ben çıkaramıyorum. Anlamadım gitti. Hadi vur. Neden girmiyorsun ya? Neden ya? Benim kalemi çok seviyor galiba. <laughs> Kendi kalene attırırım topu. O süre bitti, olamaz. Bir şey olmaz, birincide de yenilelim. Daha ilk oynayışım. Hadi ikinciye başlayalım. Evet. Oo, biz yatalım. Evet arkadaşlar, baktım diğeri niye açılmıyor diye. Ama bu leveli yenmeden diğer leveli oynayamıyormuşuz. Ben de yeneceğim. O kıl payına. Hayır, girme. Ben bu oyunda iyi değilmişim. Onu anladım. Hayır, hayır, hayır.
Olamaz ya. Adam beni dondurdu attı. Zaten buzun içindeyiz, donmuyoruz. Ondan mı donacağız yani? Ben onu anlayamıyorum. Ya adam kral gibi atıyor. Ben yenemiyorum ki bunu. Evet, şimdi seni yeneceğim. Oh evet evet. Oh be. Attım çok şükür. Gel lan teker tek. Aa, özür dilerim arkadaşlar. Bunu ben de bilmiyorum. Aa, gol yedim. Olamaz ya. Özür dilerim arkadaşlar o eşya çıktığı için. Ya neden zıplamıyor ya bu adam? Buzda diye zıplayamıyorum da doğru dürüst. Hayır. Olamaz ya. Adam kral gibi oynuyor. Saydırıyor resmen bize. <laughs> Daha birinci leveli geçemedik. Bu oyunlarda biraz iyi değildim de. Fazla değil, biraz. Uf, 90'a gidiyordu. Evet. Hayır girme. Olamaz ya. Adam bana saydırıyor. Hadi. <laughs> Kurtuldum. Oo, benimki niye küçüldü? Aa, ayağım sakat oldu. Ayağım sakat oldu. Aa, yine yenildim. Diğerini yine açamayacağız. Çok zor ya. Bu sefer yeneceğim. Sizin işiniz bu sefer bitti. Ölüm vakti. Hayır. Ölüm vakti diyoruz, adam bize saydırıyor yine. Ya bize fırsat versen olmuyor mu ya? <laughs> Fırsat vermesen de ben seni yenerdim zaten. Yenemezdim, bu ayrı mesele. Evet, at, at. Hayır, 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 hayır. Bak yine ayağım sakat kaldı. Ayağım sakat kalmasa belki de onu kurtaracaktım. Normalde kafa şeylerini çok iyi oynarım. Ama bunu nedense oynayamıyorum. Hayır hayır, gir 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 gir. Ya böyle bir şey olur mu ya? Adam füze gibi atıyor. Bak ya, daha 5 dakika oldu. Ben daha bir tane leveli geçemedim. Hayır, kendi kaleme attım. Böyle çepellik hayatımda ilk defa görüyorum. Evet. Hayır, hayır. Gir içeriye gir. Burası soğuktur. Top içeriye girsin. Ya olamaz böyle bir şey ya. Adam 5 tane attı, ben bir tane attım.
Attım sonunda. Hayır, girme. O adamı tutalım. <laughs> Hayır ya. Son saniyelerde yine kendi kaleme attım. Son saniyelerde bile kendi kaleme atmayı beceriyorsam. Süre bitti. Ben karışmıyorum, atsın. Karışmıyorum bakın. Karışmıyorum. Tekrar oynayacağız. Mecbur. Başlayalım. Yeter bu sefer. Bu sefer yeter. Allah Allah. Neden oynayamıyorum ya? Hadi tut onu. Tutamadım ya. Böyle bir şey olamaz. Evet. Giriyordu adam, kıl payıyla çıkarıyor ya. Bak ya, 3-1 yeniliyorum. Hadi. Hadi. <laughs> Attım. Nasıl girmedi ya? Girmesi lazımdı onun. Onun o kaleye girmesi lazımdı. Neden girmedi? Söyleyin bana. Hayır, olamaz. Bu çili bu. Olamaz ya. Adam beni 5-2 yeniyor. 6-2 oldu. Olamaz böyle bir şey. Olamaz. Sinir küpü oldum. Bu sefer de yendim yendim. Yenmedim, oyunu kapatacağım. Kapatacağım oyunu. Gerçek diyorum. Evet. Hayır, olamaz. Ya yine gitti ya. 12 saniye kaldı. 12 saniyede de atlarımı atacağım. Hiçbir tane atamayacağım, o ayrı. Aha, attım. <laughs> Lafı ağzımdan geri alıyorum. Hop, attım. Aldım, attım. Ayağım 3'tür sakat kalıyor. Videodan da anlayacağınız gibi adamın ayağı sakat. Yenemiyoruz ya, boşver. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim.